Merhaba çocuklar. Tanıştığımıza çok memnun oldum. Benim adım Virgül. Hani şu cümlenin içinde zıplayan küçük kıvrık işaret var ya, işte o benim. Belki beni neden bu kadar çok kullandığınızı merak ediyorsunuzdur. Görevim çok önemli. Ben olmasaydım cümleler birbirine karışırdı, nefes alamazdık. Görevlerimi size anlatayım mı? Harika. Sıralama görevim. Pazara gittiğinizde annenizin neler aldığını düşünün. Elma, armut, muz, portakal. İşte o elma dedikten sonra, armut dedikten sonra durup küçük bir nefes alıyorsunuz ya. O nefesi size ben aldırıyorum. Ben olmazsam elma, armut, muz, portakal gibi olurdu. Çok komik değil mi? Ben araya girerim ve derim ki hey yavaş olun. Teker teker elma duraksayın, armut duraksayın, muz duraksayın ve portakal. Gördünüz mü? Hepsini ne güzel ayırdım. Seslenme görevim. Arkadaşınıza seslendiğinizde de oradayım. Mesela Elif gel buraya. Elif dedikten sonra beni koymazsanız cümle biraz garip olur. Ben kime seslendiğinizi ayırmış olurum. Anne, yemeğe ne var? Derken de oradayım. Nefes alma görevim. En sevdiğim görevim bu. Bazen cümleler upuzun olur. Okurken yorulursunuz. İşte ben tam o anda ortaya çıkarım ve size pist, burada biraz durup nefes alabilirsin derim. Mesela okula gittim, çantamı sıraya koydum, kitabımı açtım ve öğretmenimi bekledim. Benim olduğum yerlerde ufacık bir es verip dinlenip cümlenin geri kalanını daha iyi anlarsınız. Ben cümlenin küçük mola işaretiyim. Kısacası ben olmasaydım cümleler çok hızlı koşardı. Kelimeler birbirine çarpardı ve kimse ne dediğini anlamazdı. Unutmayın, bir cümlede beni görürseniz sadece küçük bir duraksayın, nefes alın ve yolunuza devam edin. Sizinle tanışmak harikaydı.